Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı.
Allah afiyet versin inşallah. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Kolay gelsin. Dedik ki bu işleri halledeceğiz. Allah işlerinize bereket versin. Desteğinizi, duanızı bekliyoruz inşallah. İstikbalin önemli. İnşallah yeniden bunları imar edelim. Problemleri çözelim. İnşallah. Hep beraber yapacağız. Hadi bakalım. Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olasın. Ben Pendikliyim ama burada olsaydım oyun size oldu.
İyi misin?
İyidir elhamdülillah. Allah razı
İyi, hep beraber iyi olacağız ama desteğini bekliyoruz.
Bak sabah gerçekten
Biz son gün çalışmıyoruz. Bak niyetin ne kadar temiz, temiz olmuş ki.
vallahi temiz böyleydi ya.
Ha?
İçinden Söyleme hadi bakalım.
Hadi bakalım işte bakalım. Efendim merhabalar. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.
İyi misin?
İyi, güzel.
Allah kolaylık versin.
Amin.
Destek ver bize, olur mu abla?
İnşallah.
Merhabalar abla, kolay gelsin. Şimdi ara eleman, açıktan devam edelim. Ara eleman ihtiyacı çok ciddi şekilde var. Önceden annelerimiz, babalarımız bize diyor ki oğlum oku kendini kurtar. Şimdi çalış kendini kurtar noktasına dön. Efendim?
Seçime tek gidiyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Tabii tabii.
Tabii ki. Efendim merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Nasıl gidiyor? İşler nasıl? Yok mu? Hepimiz diyor ki ya %45 değil. Ben %50'sini vatandaşa vereyim. %50'si de bana kalsın. Belediye başkanı diyor ki sen oraları karıştır. Sağ olun. Nasılsınız?
İnşallah iyi olacağız inşallah.
Efendim merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim abi. Allah razı olsun.
Kandilinizi tebrik ederiz. Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah utandırmasın.
Amin.
Hepinize hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Sağ olun. Ekmeği gizleme, beraber yiyelim onu. He?
Ya yapalım ne yapalım estağfurullah her zaman estağfurullah.
He? Ver bakalım kenarından.
Kadir biliyorsun helal helal hoş olsun.
Öyle ekmeği gizleme yok. Bismillah. Nasılsınız? Allah razı olsun. Teşekkür ederim. İşleriniz hayırlı olsun, bereketli olsun inşallah. Görüşürüz. Derdini çözmeyeni değiştireceksin ama. Yani şey bu.
Yok yok şey
Tamam. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Nasılsın?
Avukat Yakup KASIMAY, Belediye Başkan adayımız.
Allah afiyet versin inşallah. Problemlerimiz çok.
Evet.
Hekimbaşı bazında da burada problemlerimiz çok. Burada bir kentsel dönüşüm olacak. İstiyoruz ki bu ransal dönüşüm olmasın. Ransal
Öldükten sonra kadir kıymet. Rahmetli kadir kıymet bilmezler. Öldükten sonra kadir kıymet.
Gönüllere taliptir. Şimdi Yakup KASIMAY, şimdi Yakup KASIMAY.